Bir hafta içerisinde eBay'de sıfırdan açtığım dükkanda nasıl bu satışı yaptım, şimdi sana adım adım göstereyim, dediklerim harfiyen uyguladığına emin ol. İlk önce Amazon'a gidiyorum. Bu ürün sanki bende varmış gibi eBay dükkanıma listeliyorum. Burada görmüş olduğun gibi ürünün satış fiyatı 21 pound'a denk geliyor. Ürün görmüş olduğun gibi eBay'de 82 pound'a listeleniyor. Peki satıldığı zaman ne yapıyoruz? Şimdi adım adım göstereceğim sizlere. Benim herkese ilk tavsiyem, ilk önce ürün listelemeden önce bir tane ürünü satın aldığınıza emin olun. Ben bir tane ürün satın aldım. Şimdi adresime gönderdim. Şimdi ürünleri listelemeye başlayacağız. Voila! Gördüğünüz gibi diyor ki eBay hem ürün listeledin hem de ürün satın aldın. Çok güzel gidiyorsun. Listelemeye devam et diyor. Şimdi ben de listelemeye başlıyorum. Yorumlarda eBay yazdığınızda bu satan ürün listesini de size ücretsiz olarak vereceğim. Ben hemen direkt listelemeye başladım. Bir tane satış geldi ve ilk haftamda ortalama 107 pound para yaptım. Fakat burada gördüğünüz gibi hemen para düşmedi. 50 pound'a düştü. 42 pound'a 2-3 gün sonra hesabıma düşecek. Gördüğünüz gibi ikinci haftadayız. Yine biraz daha az ürün istedim. Bazı ürünleri kaldırdım. Neredeyse bir hafta içerisinde 500 pound'a yakında ekstradan bir para geldi. Şu an ortalama olarak neredeyse 400 pound beklemede ödemeyi almak için. Üçüncü haftaya geçtik. 400 pound beklemede 738 poundluk para kazandık. O sırada eBay para göndermeye devam ediyor. Üçüncü haftada 80 pound ve bir tane daha yine satış geliyor. Son olarak 3. haftanın sonunda neredeyse